Bizim eski mahalleden bir arkadaş vardı. Bunlar kız istemeye gittiler. Başlarına gelmedik kalmadı ya.
Nasıl ya? Ne gelmiş olabilir ki başlarına?
Toysunuz toy. Vallahi bak toysunuz. Anlatayım da dinle.
Meriç oğlum, ne kadar sürüyor demişti yol için Sibel?
Ya ne bileyim anne, iki, iki buçuk saat demişti ama.
Yalnız biz Sibel'i çok sevdik babanla.
Vallahi.
Öyle öyle. Efendi, akıllı, komik, güzel. Hiç senin sevgilinmiş gibi değil vallahi.
Değil mi? Allah Allah baba. Hayır yani şimdi durup dururken beni niye gömüyorsun anlamıyorum. Yemin ederim anlamıyorum ya.
Hah, maşrumiye. Vallahi ben bu bölgenin her yerini iyi bilirim ama bu köyü ilk defa duydum ha.
Ya ne bileyim baba ya. Boş ver köy işte. Her şeyi de bilme. Sibel arıyor. Alo Sibel. Aşkım ne haber?
Neredesiniz?
Vallahi bir tabela gördük şimdi on kilometre yazıyordu.
İyi iyi, bir yarım saate buradasınız yani.
Yok yok sürmez o kadar, bir on beş dakikaya falan oradayız.
Neredelermiş?
On kilometre yazan tabelayı geçmişler.
Hangisini?
Hangisini geçtiniz aşkım?
Ne? Hangisini?
İlkini geçtiler herhalde anne. Hangisini diye soruyor bu.
Oo, o zaman bir saati bulur.
<laughs> Aşkım ne anlatıyorsunuz siz?
Neyse aşkım tamam, hadi size iyi yolculuklar. Bak bekliyoruz burada biz. Çok heyecanlıyız. Bütün ahali meydanda toplandı. Büyük bir coşku var.
Ya abartmasalar da o kadar Sibel.
Olur mu canım? Neyse hadi, annem kaş göz ediyor.
İyi tamam hadi.
Oğlum, Sibel ne dedi?
Hı? İyi hadi gelin diyor anne, ne desin? Biraz heyecanlı galiba.
Neyi abartmasınlar dedi?
İşte köy meydanında toplanmış da bütün köy onu diyor.
Ay ne güzel. Eski adetler ne güzel değil mi Ayhan?
Evet, evet. On kilometre mi yazıyordu o tabelada yine ha?
Galiba.
Ulan bir işimiz de doğru olsun be.
Aa, bir tabela daha.
Vallahi bugüne kadar hiç küsuratlı tabela görmedim ha.
Bu ne be?
Karayolları burada epeyce eğlenmiş anlaşılan. Tövbe estağfurullah ya.
Şikayet edeceğim ben bunu.
Heh.
Dönüşte hatırla tek tek fotoğraflarını çekeceğim.
Geldik. Ulan hani yedi kilometre vardı?
Ya tamam baba boş ver Allah aşkına ya.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ankara'dan geliyorsunuz değil mi televizyon ekibi?
Yo, ee, biz kız istemeye...
<laughs> Biliyorum, biliyorum ya, şaka yaptım. Vizyon telefilminde de böyle bir sahne var diye. Aynı onun gibi oldu değil mi? Zeki Müren de bizi görecek mi?
Vallahi aynısını yaptınız ya.
Ee, şey biz... E, Meriç, e, Sibel'in babasının adı neydi?
Ejder!
Ha, biz Ejder Beylere gelmiştik.
Ne?
Diyorum ki biz Ejder Bey... Kardeşim bir dur ya!
Abi ne olur ya.
Allah Allah! Diyorum ki biz Ejder Beylere geldik. Kız istemeye.
Evet, biliyorum.
E o zaman evi nerede kardeşim?
Burada, bu köyde yaşıyor.
Meriç oğlum sen konuş. Ben ben biraz fena aldım.
Baba lütfen sakin ol lütfen. Ee, amcacığım bize Ejder Beylerin evini gösterirseniz.
Tabii tabii, tabii. Tabii de yalnız bizim köyde adettir. Önce köyün büyüğünün evini görmek gerek.
Ha, öyle mi? Ee, köyün büyüğü kim?
Muhtar.
Muhtar kim?
Ben.
Yani önce sizin evinize mi gideceğiz?
Evet. Hadi buyurun beni takip edin.
Hayda. Ne oluyor ya?
Bu köyün halk oyunları tam oturmamış galiba.
Nesi oturmuş ki?
Köyümüzün gençleri çok güzel bir gösteri hazırlamışlar. Köyümüz yeşildir. Yemyeşildir köyümüz. İşte yeşil.
Evet, evet.
Ya Muhtar Bey, çok şey yapmasak da artık Ejder amcaların evine mi gitsek?
Amca yok, baba diyeceksin.
Canım, bir an önce şu kızı istesek de sonra hem size ne oluyor ayol? Bir de açıklama yapıyorum.
İşte bizim ev.
Evet.
Nasıl?
Çok güzel.
Satayım sana. Hadi ejderlerin evine gidelim.
Baba sakin ol ne olursun. Hadi lütfen. Hadi babacığım. Hadi baba.
Arabaya geldik.
Bu, bu gelin kim bu arabanın yanındaki? Muhtar, muhtar. Düğün mü var köyde muhtar?
Sibel değil mi bu?
Sibel!
Selam.
Ee, aşkım, ne yapıyorsun böyle gelinlik falan? Niye gelinlik giydin sen?
Ay aman aşkım ya, ben heyecandan ne giydim biliyor muyum? <laughs> Neyse boş ver elbiseyi. Hoş geldiniz Aynur teyze.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Ayhan amca.
Amca yok, baba diyeceksin.
Dur be sen de ya kardeşim ya. Fol yok, yumurta yok daha.
Aşkım, biz bir türlü size gelmeyi beceremedik. Muhtar sağ olsun.
Muhtar değil, Sayın Muhtar Beyefendi Hazretleri diyeceksin.
Olur olur. Hadi gidelim. Hadi. Hah, bizim ev.
Ulan.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Efendim merhabalar, merhabalar.
Ay nerede kaldınız? Kahveler buz oldu.
Buz mu oldu? Gelmeye çalıştık da.
Şaka ayol şaka. Daha koymadım bile.
Buyurun, buyurun. Buyurun, buyurun. Hoş geldiniz tekrar, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun, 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 buyurun. Geçin, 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 geçin. Buyurun, geçin, geçin. Geç, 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 geç. Geç, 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 geç. Evinizde nasıl rahat ederseniz öyle rahat edin burada. Bakın muhtara.
Ben evimde de böyle rahat ediyorum.
Bu ev e, rahmetli dedemden kalma. O zamanlarda dedem yerleri düzlemeyi bir türlü becerememiş. İşte biz de böyle bıraktık ona hürmeten yani.
Bizim köyde gazilere çok saygı duyulur. Tabii. Kore gazisi bunun dedesi.
Kore Savaşı'na mı gitmiş?
Yok gitmemiş. Zaten oradaymış. Koreli benim dedem, Koreli, Koreli. O yüzden adım Ejder ya. Yani uzak doğu şeysi yani.
Ha.
Çok enteresan.
Ay çok özür dilerim ya. Aşkım neredesin ya?
Buradayım.
Sen gelinliği çıkarmışsın da bu elbise de sanki nişan elbisesi gibi mi?
Ya aşkım ben heyecandan ne giydim biliyor muyum ya? Neyse boş ver sen elbiseyi falan. Gel benimle. Tamam gel.
Nasılsınız hanımefendi, iyisiniz?
İyiyiz, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz.
Tata, sana odamı göstermek istedim.
Çok güzel. Vallahi çok güzel Sibel Hanım. <laughs> ee, ya aşkım ben biraz heyecanlıyım ya.
Çok normal çünkü ben de çok heyecanlıyım. Bak ellerime. Nasıl titriyor.
Ee, aşkım sen sallıyorsun.
Evet, heyecandan hep.
Ee, ya sizin köy biraz coşkulu galiba. Muhtar falan bir acayip çünkü.
Yok ya, hepsi çok iyi insanlar. Odam nasıl? Odamı beğendin mi? Ya annemle babam ben evden ayrıldığımdan beri odamı hiç değiştirmemişler biliyor musun? Aynen bırakmışlar.
Ya muhakkak öyledir de. Ya ne bileyim sonuçta çok alışık olmadığımız tarzda insan. Ulan ben de diyorum bu nasıl kırıldı ya Sibel? Strafor bu.
Evet, dekoru çünkü. Tiyatro dekoru. Onun gibi yani. Ya şey annemle babam <laughs> biraz parayı sıkışınca benim odadaki bütün eşyaların hepsini satmışlar. Ama babam ben evden ayrılmadan önceki gibi kalsın diye odam bütün eşyaların hepsini strafordan tekrar yapmış. Hepsi dekor bunların.
Nasıl ya?
Bak aynaya. Bu da dekor.
Allah Allah Sibel.
Ayna gibi gözüksün diye üzerini alüminyum folyoyla kaplamışlar.
Amaç ne yani?
Ya neyse boş ver. Hadi sen geç içeri. Ben de kahveleri yapıp geleyim. Tamam? Hadi.
Bunu strafordan nasıl yaptın be abi? Bayağı komple. Yani.
yüz yirmi dört, yüz yirmi beş, yüz yirmi altı.
İşte köyümüzün en güçlü delikanlısı.
yüz yirmi dokuz, yüz otuz, yüz otuz bir, yüz otuz iki, yüz otuz üç, yüz otuz dört.
Anne, ne oluyor ya?
yüz otuz yedi, yüz otuz sekiz,
Köy bir acayip. Sen gittiğinden beri garip garip şeyler yapıyorlar.
yüz kırk iki,
Uçutan adam yok, şınav çeken. Demin de yağlı güreş yaptılar.
Yağlı güreş ne ya?
Aynur, bir an önce isteyelim, hemen gidelim buradan.
Baba, baba. <clears throat> Ya Sibel'in odası da dekor.
O ne demek lan?
Ya anlatırım. Allah aşkına şu an kalkıp gidelim, istemeyelim bu kızı.
Olmaz, ayıp.
Ya anne tamam öyle de. Ortama bak ya.
Kahveler geldi.
Teşekkürler.
Ellerinize sağlık kızım.
Afiyet olsun.
Anne, baba. Benim fincanımda sadece sıcak su var.
Hmm.
Benimkinde de öyle.
Nasıl? Kahvelerinizi sevdiniz mi?
Çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Afiyet olsun.
Efendim, sebebi ziyaretimiz.
Merhabalar, hoş geldiniz. Merhabalar. Merhabalar.
Merhaba.
Kim aldı bunu içeri ya? Hoş! Kış! Kış!
Ne oluyor ya?
Deli bu deli. Köyümüzün delisi.
Ayol bunun neresi deli? Normal bir insan.
Siz böyle olduğuna bakmayın. Bu böyle sabah çıkar şirket diye bir şeye. Sonra akşam gelir, sonra da geçer televizyonun karşısına kendi kendine güler.
Hem de televizyon açıkken.
E, komik bir şey seyrediyordur belki.
Neyse. E, ne diyordunuz efendim siz?
İki saattir sana işaret yapıyorum, görmüyor musun?
Ya gördüm de işaret olduğunu anlamadım ki ben onun.
Sen hiç beyzbol izlemedin mi?
Yok izlemedim aşkım. Lan nasıl izleyeyim Türkiye'de beyzbol ya?
Neyse boş ver, izleme zaten, çok sıkıcı.
Bak Sibel, Sibel'cim ben biraz korkmaya başladım ya. Vallahi sen bir garipsin, her şey bir garip, köy çok garip, muhtar falan.
Değil garip, köyümüz çok yeşildir. Bak yeşil.
Sibel beni korkutmaya başladın.
Korkma. Aa bak, muhtarın evi.
E, biliyorum aşkım, gösterdi onu.
Hadi gel.
Yahu bütün köyü dolaştırdın bana Sibel. Bildiğin köy işte, niye dolaşıyoruz ya?
Aa bak sizin araba.
Biliyorum canım, biliyorum Sibel'cim.
Ne güzel oldu değil mi ya böyle yürüdüğümüz. Çok güzel buralar. Bak ben. Bu ne bu ya? Ay benim ama korkak çıktın sen. Ben dedim ki maske bu.
Ya ne oluyor Sibel? Allah aşkına delirtme beni ya.
Ama olay çıkarttım Meriç ya. Şaka bu. Bizim geleneklerimizde var. Yani böyle damat adaylarına biz şaka yaparız.
Ha.
Ha.
Ha. Bütün bu olanlar şaka yani.
Yok sadece bu şaka. Başka ne oldu ki? Eyvah! Babam bizi görmezse seni vurur.
Vurur ne kızım?
Ay son on beş saniye.
Ne oluyor ya Sibel?
Koş Meriç, on dört, on üç, on iki, iki, bir. Oh, Heh. Neyse tamam. Gördü bizi. Sakin sen geç. Geç yerine geç.
Evet. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle.
Dayımız Murat'ı istiyorsunuz.
Evet. Hayır. Anlamadım.
Yani şimdi efendim bizim adetimiz böyle. Yani önce dayı istenir prova niyetine. Dayı güzel istenirse kız ondan sonra istenir.
E, zaten Sibel bunu Meriç'e anlatmıştır, değil mi?
Yani prova mrova bir şey dedi ama ben şirkette çalıştığım için...
Oh! <laughs> E bu da bizim deli gibi. O da şirkette çalışıyor ya.
Olur mu öyle saçma şey canım? Allah Allah.
Aynur teyze, bir mutfağa gelir misin? Bir şey lazım da.
Hay Allah. Geliyorum kızım.
Anne. Anne. Anne gitme ya.
Oğlum bir dur.
Saçma ne demek? Bizim adetlerimiz böyle Ayhan Bey.
Ee, evet, <laughs> ben sizi anlıyorum. Hak da veriyorum tabii ama... Ama,
Ama şimdi yani çocuk o kadar çalışmış değil mi?
Kim?
Murat. Ya ayıp olur şimdi hani olmaz dersek üzülür.
Ayıp olan nedir?
E prova yapmak istemiyorlar bunlar evlat.
Ağlıyor mu?
Şey, bakın beyefendi ben sizi anlıyorum.
Babacığım bence gidelim ya. Gerçekten. Bak şu an kalkarsak sorun çözülecek gibi. Hadi ne olursun.
Evet. Hadi isteyelim Murat'ı.
Anne ne diyorsun sen ya?
Oğlum ne fark eder? Ha Murat, ha Sibel. Murat'ı yalandan isteyeceğiz. Anladın?
Aynur Hanım sen iyi misin?
İyiyim Ayhan. Çok iyiyim.
Baba, anneme bir şey olmuş ya. Sibel, ne yaptınız kız anneme?
Biz bir şey yapmadık ki.
Nasıl yapmadınız ya? Birlikte mutfağa gittiniz gördüm ben. Ne var lan bu mutfakta? Magic mushroom bu ya. Uyuşturucu mantar lan. Anneme de bundan yedirdiniz değil mi? Suç mu suç? Puh! Çık be.
Meriç, aslan oğlum, neredesin sen? Neredeyse sensiz isteyecektik Murat'ı sana. Gel. Mantar yirmi.
Yirmi ne ya? Of baba sen de mi yedin? Anneciğim, babacığım anlaşılan dönülmez yola girmişsiniz ama sakin olun. Ben hemen İstanbul'a gidip yetkililere haber veriyorum. Lütfen yapmayın bunu bana.
Aç ver.
Gelmeyin lan!
Aç ağzını, aç.
Gelmeyin. Hiç. Lan bana bunu yaptırmayın. Baba lütfen gelmeyin lütfen. Anne. Nasıl? Ne oluyor ya? Ne oluyor lan?
Anlamadın mı aşkım? Maket o.
Araba nerede kızım? Ne yaptınız arabayı?
Annemle babam biraz paraya sıkışınca sizin arabayı satmışlar. Ama babam aynısını yaptı kartondan.
Ya ne ara yaptı? Birlikte oturuyorduk demin içeride ya. Ben evime gitmek istiyorum ya. Kaçın. Kaçın.
Mushroom'i?
İstemiyorum ya. Ben evime gitmek istiyorum.
Mushroom'i.
İstemiyorum Sibel lütfen. Sibel, Sibel. Ya istemiyorum ya. Ya istemiyorum ya.
Yok artık. Abi ne saçma hikayemiş bu ya. Ne yapmış bunlar? Ailecek köye mi yerleşmişler?
Vallahi işte sen gelmeden dayısını gördüm en son. Düğün hazırlıklarına başlamışlar dedi. Bilemeyeceğim artık.
Vallahi çok saçma hikayeymiş ya.
Yok artık. Sen de abartıyorsun yani. Atıyor bak vallahi atıyor atıyor.
Lan sen niye her lafa karışıyorsun lan öyle? Yerleri süpürdün mü lan sen?
Süpürüyorum ya.
Sık! Süpürüyormuş. Koş git bakayım Kerem abin de çay kap gel bize.
Şş, benimki ada çay olsun ha.
Beyinsiz aptal mal ya. Lan ne salak çocuk ya. Toy toy. Daha çok da öğrenecek.
Abi sen de çok yükleniyorsun bu çocuğa ya.
Çok mu yükleniyorum? Oğlum onun halinden en iyi ben anlarım da ondan.
Nasıl yani?
Nasıl mı yani? Anlatayım da dinle. Bundan yıllar yıllar evvel küçük bir çocuk varmış.
Yürü lan mal.
Herkes tarafından hor görülür, aşağılanırmış.
Ne haber lan mal? Mal bu çocuk ya.
Gerizekalı. Mal. Bana bak, iş bulmadan sakın gelme.
Arkadaşları onu hiçbir oyuna almaz, kızlar onunla dalga geçermiş.
Ne haber lan?
Ya, nereye gidiyorsun? Değiyor.
Mal ya.
Çak çak.
Çak. Çak ya.
Küçük çırak sokaklarda çaresizce koşarken bir berber dükkanının önünde çırak aranıyor ilanını görmüş. İçeri girmiş.
Selamünaleyküm.
Demiş.
Aleykümselam.
Ben çırak olmaya geldim.
Diye de eklemiş.
Allah Allah.
Usta biraz mal olduğundan şüphelenmiş ama yine de kabul etmiş.
İyi madem. Al bakayım şu fırçayı. Süpür yerleri.
Küçük çırak yerleri süpürerek başlamış işe. Sonra proaktif davranmış, duvarları da süpürmeye başlamış. Tabii ustası müdahale etmiş.
Oğlum mal mısın? Duvarı niye süpürüyorsun? Sığır. Ha? Sığır mısın sen? Gel. Ana. Geri zekalı koşuyor bak.
Gel zaman git zaman bu işi öğrenmek için çalışmaya başlamış. İşe balon üstünde sakal tıraşı çalışarak başlamış. Sonra balon üstünde saç tıraşı çalışmış.
Oğlum bak yeni moda bu. Aslan gerisi. Başka bir şey öğrenmene gerek yok, tamam mı? Yanaş bakayım. Tara ha. Aslanı ürkütmeden, uyandırmadan. Ha? Sakin sakin tara. Oğlum kafayı koparacaksın. Sakin yapsana şöyle aşağıda. Ne gülüyorsun lan? Tara.
Artık aklına ne geliyorsa balon üstünde deneyerek öğrenmiş. Günün birinde ustasının vadesi dolmuş, vefat etmiş.
Oğlum ben kupon yapmaya gidiyorum, tamam mı? Şş, şunu da bir doldurt. Tamam. Hadi bakayım. Şş. Bakma lan mal gibi. Ortalığa göz kulak ol. Mal tara.
İşte o vakitten sonra dükkan ona kalmış.
Vay mal.
O da kendini geliştirip mahallenin en iyi berberi olmuş.
Ya bu da böyle bir hikaye işte. Al sana kıssadan hisse.
Abi anlattığın hikayeden bir bok anlamadım ama bir şey soracağım. O çırak sen misin?
Mal mısın be oğlum ya? Dükkan bana pederden kaldı oğlum. Hazıra kondum ben.
Allah Allah. E o zaman kıssadan hisse nerede?
Acıma yetime döner koyar götüne. Ne oldu, beğenmedin mi?
Anladım abi. Neyse ben kalkayım malum. Akşam kız isteyeceğiz. Hadi.
Görüşürüz kardeşim benim. Hadi kendine iyi bak. Hadi.
Geldim usta.
Hii, çayın yarısını da dökmüş, ziyan etmiş ya.
Kerem abi?
E Kerem abin çıktı, seni mi bekleyecek adam? Hadi al o da çayını sen iç hadi. Hadi gel otur bakayım şöyle. Acıyor mu lan kafan? Gel öpeyim bir. Ah aslanım benim.
Ya usta kız bana bir şey soracağım. Bugün anlattığın bütün hikayeler gerçek mi?
Gerçek gerçek.
Nasıl yani?
Oğlum gerçek.
Ya anlamadım ki sen böyle yapınca.
Lan sana da laf anlatılmıyor ha. Gerçek diyoruz işte, neyine inanmıyorsun?
Ya pek şu maşrumiye hikayesinden oldu ha? Düğünü gerçekten yaptılar mı?
Sesle. Seko! Seko! Seko ne yaptın? Dur geliyorum. Bize iki çay söyle Seko abinle.
Ya ne çay içildi arkadaş ya.
Aga ne haber?
İyi abi senden.
İyi hiç gelmiyorsun tıraşa.
Durum yok be.
Ha, bir şey söyleyeceğim. Ben sana Meriç'in hikayesini anlattım mı ya?
Yo.
Bu Maşrumiye köyü.
Yo anlat.
Anlattırmıyorlar ki, hep yarım bıraktı. Gelsene onu anlatayım ben sana.
Anlat bana.
Oğlum bir düğün yapmışlar.